Yavaş yavaş kamyonu Orhan Gencebay dönecek, merak etme.
Sevmesen de olur.
<laughs> Yoruldun mu?
Ama bakışına baksana. Dehşete düşmüş gibi bakıyor.
Oh, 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 oğlum. Serdar abi, Serdar.
Ah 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 ah.
Düğüne hazırlanıyor.
Ulan aslında hatasını yaptık, bu dünyaya geldik anasını satayım. Ne işin var ya burada?
Bir de gele gele manyakların arasına geldi.
Lan bahtsız, bahtsızım ben yahu. Oba.
Hadi Kayra. Ay Kayra. Kayra bakıyor hoşuna.
Hadi hop bile hop bile hop bile. Eller havaya.
Hoppa.
Oba, hep beraber şimdi Kayra.
Hop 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 hop.
Everybody in the house.
Değmez sana değmez. Öyle çok büyük ki kimse boyun eğmez. Değmez.
Boğak diye ayını senin mekan.
Değmez.
Geliyor zaten doldu.
Oo.
Allah'tan kork, sevmekten kork.
Oğlum kalçanızı bir çektirdik diyor. Kırdık kalçayı.
Karşıma bir daha çıkma sakın. Bence bu asrın hatası olur.
Tamam. Babaanne de gitti o. Babaanne de fıtık oldu. altı kilo.
Sen beni hiç sevmesen de olur.
Bence altı falan böyle yapıyor.
Reaksiyon verebilmiyor.
Siz ölçtünüz mü? Kilosuna mı baktınız?
Evet abi. Kaç?
altı nokta yedi kilo gibi bir şey çıktı.
Ama olamaz o kadar yani.
Olur.
Sen de tartalım. Şebde altmış dört sekiz şey. O Kayra'yla beraber yetmiş bir buçuk. Doğru hesaplıyor.
yetmiş bir nokta.
Komik ayol.
Dilini şekillere sokuyor. Karşıma bir daha çıkma sakın. Bence bu asrın hatası olur.
Bilmiyorum bu faydalı bir hareket mi ama.
Kendime başka bir aşk bulurum.
<laughs>
<laughs> Deliler gibi.
Çocuk küçüklükten yıkıyor. Karşıma bir daha çıkma sakın, kendine başka bir aşk.
Oğlum sen sen dağıldın mı?
Daha bir daha bir daha bir daha. Karşıma.
Ondan çıktı değil mi?
Evet, sonunda bir ses çıkarttı. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen?
Bu da başka bir şarkı, başka bir klasikle devam ediyoruz.
Anne bir sabit tutsana, bir de bir sabit tut. Şu kameraya doğru yaklaştır.
Oo.
<laughs>